Efendim, Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkiler gelişmeye devam ederken Pakistan 3 Türkiye devlet nişanı verdi.
Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkiler gelişmeye devam ediyor. Pakistan 3 Türkiye daha devlet nişanı verdi. Pakistan'ın bağımsızlığının 73. yılı etkinlikleri kapsamında Ankara'da devlet nişanı tevdi töreni düzenlendi. Törene Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de katıldı. AK Parti Meclis İdare Amiri ve Gaziantep Milletvekili Ali Şahin'e Pakistan Devlet Nişanı takdim edildi. Türkiye-Pakistan ilişkilerine katkıları ve iki ülke halkına verdikleri hizmetlerden dolayı Sitar-ı Pakistan ve Sitar-ı İmtiyaz Devlet Nişanları verilen diğer iki isimse AK Parti Milletvekili Muhammed Baltay'la Sağlık Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Selami Kılıç oldu. Sitar-ı Pakistan nişanına layık görülen Ali Şahin, Urduca yaptığı konuşmada Pakistan'ı Türkiye'den farklı görmediğini söyledi.
मैं Ali Şahin.
Ben Ali Şahin.
मैंने पाकिस्तान को कभी भी अपने आबाई मुल्क से अलग नहीं देखा।
Pakistan'ı hiçbir zaman ana vatanımdan farklı görmedim.